Abi bu sefer meşhur olmayacak. Beni şimdi tam meşhur edeceksiniz, tamam mı? Öbürü meşhur değil.
Değerli basın mensupları, değerli hemşehrilerimiz, buraya önemli bir konu için toplandık. Gördüğünüz gibi Çayeli Belediyesi'nin yapmış olduğu bir proje var. Bu kapsamda burada bulunan hükümet konağı, lojmanlar ve jandarma yıkıldı. Ve Çayeli yıllar sonra ilk defa denizle buluştu ve nefes almaya başladı. Ancak buraya yapılacak proje halkın ve sivil toplum örgütlerinin ciddi anlamda tepkisini çekmekte. Çünkü yapılacak bina ve yapılacak proje neticesinde Çayeli'nin tekrar önü kapanacak, Çayeli tekrar denizden koparılacak ve nefes alması engellenecek. Biz onun için buraya toplandık ve burada bir değişim istiyoruz. Biz bu değişimi Çayeli halkı adına istiyoruz. Çayeli'ndeki sivil toplum örgütleri adına istiyoruz. Ve şunun da sözünü veriyoruz ki eğer Çayeli hemşerilerimiz 30 Mart akşamı belediyeyi Milliyetçi Hareket Partisi'nin değerli adayına, Milliyetçi Hareket Partisi'nin kadrolarına teslim ederlerse burada Çayeli Meydanı'nın makus tarihi değişecektir. Biz imar değişikliği ve resmi kurumlarla yapılacak çalışmalar neticesinde bu meydanı değiştireceğiz. Altındaki otoparkı bırakacağız. Buraya yeni bir düzenleme yapacağız. Sayın Belediye Başkan adayımızın bu konuda çok güzel projeleri vardır. Ben kendisi için sizlerin nezdinde tüm Çayeli hemşerilerimizden destek talep ediyorum. Ve sözü değerli Belediye Başkan adayımız Cihan Cihangir Bey'e bırakıyorum. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın basın mensupları, çok değerli Çayelili hemşerilerim. Hepinizin gördüğü gibi buradaki kamu binaları yıkılarak yine yerine hazırlanan projeyle belediye ve kaymakamlık hizmet binası yapılması projelendirilmiştir. Bu olay halkımızla görüşülmemiştir. Çayeli'ndeki sivil toplum kurumları ile bir istişare yapılmamıştır. Gördüğümüz kadarıyla Çayelililer bu projeye tepkilidir. Eğer şayet hemşerilerim beni takdir görür de 30 Mart'ta biz belediye başkanı seçilirsek biz söz veriyoruz, bu proje değişikliğini yapacağız. Biz burada görsellik ön plana çıkacak şekilde Çayeli'ni, bu meydanı denizde buluşturacağız. Çayeli'nin hava sirkülasyonunu sağlamış olacağız. Bu konuda kararlıyız. Halkımızın desteğini görüyorum bu konuda. Biz öncülük yapacağız. Ben belediye başkanı olarak bu proje değişikliğinde gereğini yapacağımı söz veriyorum. Bu vesileyle tüm Çayelili vatandaşlarımızı saygı ve sevgilerime selamlarım. Kendilerinden destek bekliyorum. Oylarını bekliyorum. Tekrar selamlar, saygılar.
Teşekkür ederim.
Bir ekleme yapacağım da ben bir haber vereceğim. Onu da bir ekleyebilirsek. Sayın Belediye Başkan adayımıza teşekkür ediyorum. Ben burada bir müjde vermek istiyorum. Yarın İstanbul Milletvekilimiz, eski bakanımız Sayın Murat Başeskioğlu Bey Rize'ye geliyorlar. Yarın 13.30'da İsmail Kahraman Kültür Merkezi'nde bir aday tanıtımımız ve basın açıklamamız olacak. Burada Üretken Milliyetçi Hareket Partisi belediyeciliğine katılan yeni kadrolar var. Eski Fındıklı ANAP Belediye Başkanı Sayın Gürhan Bey, Hacı Süleymanoğlu Bey katılıyor kadromuza. Kendisinin adaylığını açıklayacağız yarın Allah nasip ederse ama Çayeli'ni yakından ilgilendiren bir konu var. Eski değerli belediye başkanı Sayın Ahmet Yazıcı Bey, Milliyetçi Hareket Partisi'nde siyaset yapmayı tercih etti. Kendisinin de yarın Madenli Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkanı adaylığını açıklayacağız. Yarın İsmail Kahraman Kültür Merkezi'nde büyük bir coşku içerisinde tüm halkımızı saat 13.30'da davet ediyoruz. Bu duyuruyu da buradan yapmış olayım. Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar ben 44 senedir Çayeli'de esnaflık yapıyorum. Çayeli'de yapılan her güzel şeyin yanındayım. Her kötü şeyin de karşısındayım. Şimdi bizim Çayeli'mizde ikinci bir hata yapılıyor. Birinci hata yolun böyle geçmesi. Affedersin Berlin Duvarı diye yazmıştı ve şimdi ikinci bir Berlin Duvarı yapılması. Biz de Çayeli halkı olarak Çayeli'nin ikinci bir parka, nasıl İstanbul'da Gezi Parkı'nı arkadaşlar eyleme, aynı şey burada var. Bütün Çayelileri burada tepki göstermesini bekliyorum.
İkinci Gezi Parkı burası, ikinci Gezi Parkı.
Niye? Biz daha iyi bir yere, mesela postaneyi bir yere kaldırarak şube zaten sipahinin malını buradan alıp buranın altını iki kat yapıp garaj yapıp şuradan Çayeli'ne bir giriş verip sade giriş olarak Çayeli'nin çalışması, esnafın daha iyi yapması için. Çünkü gelen var yabancı vatandaş Çayeli'ne gelmediği müddetçe Çayeli iş yapmaz. Çünkü her gün aynı yüzler var. Buraya girecek yabancılar ki burası Çayeli esnafı da iş yapacak. Biz esnaf olarak ben tepkiliyim. Var böyle çok arkadaşım ama biz bir kere böyle bir şey oldu mu yok bir siyasi partide görünme, görüneceğiz. Herkes her şey tepki maneyi verirse versin hiç fark etmez. Ama Çayeli'de yapılan şeye tepkimizi göstereceğiz. Çünkü biz Çayeliliyiz, burada biz yaşıyoruz. Ben nasıl benden ondaki ikinci nesil olduk, isyanlara isyan ediyoruz. Gelecek nesil de bize isyan etmesin. Çayeli halkı iyi bir parka kaptı. İkinci, çünkü Çayeli büyüdü. Birinci park var, ikinci park olsun. Hepinize teşekkür ederim. Ben bunu istiyorum. Bütün vatandaşlar da bu işe tepki göstermesini istiyorum.
Ben sivil toplum kurumlarının başkanlarıyla bu konuyu görüştüğümde bu anda projeyi hazırlayan makamlar kendileriyle herhangi bir istişare yapmamışlar. Yani şunu gördüm, bu proje hazırlanırken Çayeli'nde bir ortak akıl oluşmamış. Sivil toplum örgütleri bu konuda bir istişare yapılmamış. Onların da tepkisini gördüm.
Keşke bu projeden önce bu olayla ilgili bir konsensüs sağlansaydı bu proje burada yapılmazdı kanaatindeyim. Alt otopark olabilir. Üstünde görsellik ön plana çıkacak şekilde bir meydan, oturma alanı, yeşil alan. Tabii bu uzmanlarıyla çalışarak çok görsellik ön plana çıkacak şekilde bir bahçe yapılabilir. Buradan şehre bir giriş yapılabilir. Bu olabilir. Ben tabii ki bir proje hazırlandı. Bu proje değişikliğiyle ilgili kurumlarla bu konuyu görüşüp ikna etmek gerekiyor. Yani tabii ki bu anda ihaleye çıkılmış. Yani bu projeyi şey noktasına getirmişiz bu anda, getirilmiş. Donulması biraz zor bir noktaya getirilmiş ama halkın desteğiyle değiştirilir kanaatindeyim.